Atakan'ın nasıl lig kastığını buldum ya bu arada. Çok oyun oynadığı için gece yayın açıyor bir de Atakan genelde. Sarhoşlar Atakan'ın karşı takımına çok fazla denk geliyor.
Kendi sarhoş konuşmaya bak kanka. İki cümleyi bir araya getirememiş. Sarhoşlar geliyor diyor gece oynadığı için. Ulan karşıya sarhoş geliyorsa bana, bana da geliyordur. Lan mantığına sıçayım lan senin Mert. Daha iyi bir şeyin yok muydu? Sebebin yok muydu?
Aynen. Atakan Filipleri şey yapıyor. Delileri filipliyor. Aynen öyle bu arada. Buldum yani Atakan'ın ben mentali. Tam olarak öyle takılıyor harbiden de. Gece yayın yapıyor. Bütün gün delilerle oynuyor. Bu aralar çünkü bakıyorum yayınlarına küfür etmeye falan da başladı Atakan. Hiç Atakanlık hareketler değil normalde onlar mesela. Deliler Atakan'a gelince sövüyor mesela. Karşıya gidince mutlu.
Gerçek hayatta öyle şey değil mi abi?
Yok ya, Atakan hiç küfür eden bir adam değil. Sövmez yani. Ama çok sinirleniyor demek ki artık oyun oynarken.
Küfür hak ettikleri için de Sans kardeşimin önce iki kelimeyi bir araya getirmesi lazım. Cümle kurmayı lazım ki bana laf bilebilsin.
Kendi sarhoş amına koyayım diyor. <laughs> Oğlum buna ne cevap vereceğim? Komik konuşmuş adam.
Hayır. Hayır. Ananı sikeyim.
Ananı s**eyim. Tamam.
Ah be.
Abi çok kötü mü oynuyorum acaba? Bilmiyorum ki. Kötü oynadım harbiden.
Aa! Adam H W'süne baron çaldırdı abi. Gözümün önünde. H W'süne baron çaldırdı. Kliplerde olan, bronzelde olan şeyi sen nasıl burada yapabildin kanka ya? Na nasıl becerdin onu? Smite. Smite'ı da var bir de.
Hızlan oğlum biraz. Yavaş kalıyor.
Öldü ya.
Gir.
Ben Vi burada.
Çalıda bekliyor büyük ihtimal. Aynen orada galiba.
Uçukları falan alıyor herhalde.
Gerçek bu arada. Şimdi double attı, atamamış.
Oy.
Ya fena hızlı bir win olacak.
Takımın mentali yerine geldi.
Kule tankladık ya, çok tankladım.
Anasını sikerim. Attığım T P'ye bak. Oy. Attığım T P'yi kes.
Oy!
Ama.
E kankalar.
Aa, E'si Yumi senin içinde bak. Yumi, Yumi ne yaptı oğlum?
Ananı satayım.
Aa!
Oha!
Onunu avradını.
Lillia ilk nereden başlamıştı? Level böyle bir otuzda red'den, tamam mı? Şimdi bu Lillia red'ini almaya gidecek. Oradan blue'suna dönecek. Tamam mı chat? Biz hemen ne yapıyoruz? Bu salağı blue'sunda bekliyoruz abi. Ama ultisi var gerçi, bizi sikebilir ama biz yine de bu riski göze alıyoruz arkadaşlar. Hiç problem yok. Şuraya bir tane atalım. Bu adam blue'suna gelecek. Bu kadar abi. Ben bu oyunu çok iyi oynuyorum abi. Biri beni durdursun. Harbi diyorum, ben bu oyunu çok iyi oynuyorum ya. Yapacağım şeyleri önceden söyleyip ve adamın orada olması nasıl ama hoşuma gidiyor. Satranç oynuyorum adamlarla. yirmi boyutlu.
Ah, ah, ne olur yardım. Evet. Evet yardım. Yardım evet. Evet evet ondan. Hayır ondan değil.
Ulti olup ulti atalım bu adama. Bir bari öldü. Çok ucundan öldü biliyor musun? Ölmeye de bilirdi adam yani, bir canına kalabilirdi.
Kanka geleceğiniz mi?
Galio sana doğru yürüyor. Ben de yürüyorum ama biraz uzağım ben. Helal.
Hadi.
Oraya oynanır bence orası.
Hadi. Hadi.
Merdim hadi biz kankacım hadi bir işe yara ya. Hadi ya.
Ölmedi yalan.
Ya X P'lerimi minyonlarımı keserken zaten.
Kanka bir saniye fight yapıyoruz. Oynayalım mı ya oyunu? Sen kesersin bence ikisini de onların belki de.
Abi!
O adam boşuna yüzde yüz
Abi bak ben çıldıracağım artık ya.
Bir de benim hatam yoktu burada. Niye bana saldırdın? Verdim verdim diyorsun. Yetişemiyorum ki adamlara.
Abi ya.
Botum yok kanka.
Ortasında da
Fight'ın ortasında benle şey yapıyorsun ya.
Abi sıkıldım farm yapmaktan, dövüşmek istiyorum ben. Oğlum kazandığım M R'ı görüyorsunuz mu? W geliyor. W. Oh shit.
Bir baksana bir ya. Vallahi merak ettim ya. Neden vurmuş oğlum?
Dayı tanklamışsın ki sen. Ne demek neden vurmuş?
Dayı sen önde
Oğlum minyon daha önde değil mi?
Hayır dayı sen öndesin.
Hayır, sen
Minyon benden önde değil mi lan işte?
Değil dayı amına koyayım.
Nasıl değil lan? Tekrar görsene bir amına koyayım oraya. Nasıl değil?
Ya bir tık...
Şu araba minyonu ne amına kodumun ya?
Ya öyle oluyor. Bug gibi bir şey ya o. Ama sen niye...
Abi, Araba minyonu daha önde değil mi?
Yani daha önde de. Ya bir tık bug'lı da.
Sonra nasıl fark ettin?
Sen niye yirmi taneden sonra fark ediyorsun?
peki?
Abi diğer tarafa bakıyorum. Arkaya falan bakıyorum ben o esnada.
Çok kötü bir attım. LOL iki. As. W olsaydı penta bile olabilirdi burası, biliyor musunuz?
Ben niye pot aldım lan?
Ah siktir, niye çarpatmadım? Niye çarpatmadım?
Gitme. Burada fight istemiyorum. Burası fight kötü. İyi değil, iyi değil. Gerçekten iyi değil. Arkadaşlar iyi değil. Lütfen rica ediyorum. Yavaş. Yavaş, yavaş. Bak burası oyun trollanacak yer. Yavaş. Arkaladım. I am Jose Mourinho. Yani yapmamam lazımdı amına koyduğumun yerinde bu hareketi. İyi olmadığını biliyordum ama dayanamadım abi.
Müthiş engage.
Ryze bir E W. Lan S yok. Oğlum adam E ile öldürdü beni ya. Dalga mı geçiyorsun ya?
<laughs>
<laughs> Yıllardır bir Elwind izleyicisiyseniz Kaan ikinci eşya ne alır? Riftmaker, Botruk diyen var. Spirit Visage. Phantom Dancer geldi, patladım ona.
Top lane'i osurtuyorum arkadaşlar, haberiniz olsun.
Vallahi stans olmasa yapamazdın abi bence.
Oğlum. Trinity'ye laf eden Ulaş ne oldu?
Aa ne yapıyor lan? Ay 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 oğlum takım killeri bana salıyor ya. Takımın güzelliğine bakar mısın? Yerim sizi ya.
Adamlar bir mucizeyi gerçekleştirecek ya.
Bitirir miyim oyunu kankalar sizce? Şuradan biraz tutun da bitireyim şuradan.
Gidiyorum gözüm yaşlı, hatıram var yüreğime. Sen sev yağmurları, yağmurlar yağsın.
Az siktir, bunu görmemiştim.
Oo Kamil biliyor abi sen?
<laughs> Abi o nasıl bir...
Ne oldu lan?
Oğlum bu nasıl bir arayüz açtı, ne bu?
Oyuna. Tüm tuşlara bastım, oyun gitti Murat.
Kanka bu nasıl bir kod yazdı adam kanka?
Ne yaptın lan?
O ciddi misin?
He, bir şey oldu oyuna.
Abi valla Takatoko yok ettik böyle.
Oyun nereye gitti oğlum? Oyun yok. Alo.
E bunu bunu daha kimse çözemedi.
Abi bu nasıl yapıyor bunu bu arada ya? <laughs> Bu gerçekten inanılmaz ama.
Bu başka bir seviye.
Abi Crystal ya.
En iyi jungle kim? E, aynaya bakıp geleyim de Hakan öyle cevap vereyim ya sana. Dersen. Sana T R'nin en iyi jungle'ını göstereyim Hakan'cığım hemen. Oğlum bu adamın niye flash'ı duruyor ya?
<laughs>
Bayılıyorum ya.
Flash attı değil mi adam?
Koray abi sen benim Crystal oynadığım dönemi biliyor musun D P'de? Biz
Hatırlamıyorum ya.
Ben de biliyorum.
paso atıyorduk. Gece ben bunu master yapıp uyuyordum. Sabah Diamond ikiye düşüyordu.
<laughs>
Bak yemin ediyorum.
<laughs>
Yemin ediyorum bak.
Yalnız şu LOL Türk bot efsane değil mi?
Harbiden ya. Abi server'ın ilk iki senesi üç senesi güzeldi zaten T R bence. Millet mutlu mesut takılıyordu. LOL Türk bot vardı.
Abi çok iyiydi.